Uzun zamandır sizden istek alan Arby's, Refika bize Arby's yap. Refika Arby's'in patatesini istiyorum. Refika niye Arby's yapmıyorsun? Kaçıncıdır yazıyorum. Söylediklerinizin artık zamanı geldi. Size Arby's'in bu sefer tırtıklı patatesini yapacağım. Ve yanında da deluxe Burger'i, en çok satan burgerlerinden bir tanesini yapacağız. Hazır mısınız? Arby's mi Burger King mi?
Burger King.
Arby's. Arby's.
Burger King.
Arby's.
Burger King'ciler, Arby's'ciler. Oo, herkes daha Arby's'ciymiş gençler.
Ama ama şunu itiraf edebilirim.
Hmm.
Ee, Arby's'in patatesi.
Arby's'in patatesi.
Yani.
Şimdi o Arby's'in o dışı enfes lezzetli olan Arby's patatesinin nasıl yapıldığını Yağız'la beraber çözdük. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, şimdi siparişi veriyorum. Verdim. Şimdi artık siparişi verdik. Hemen başlıyorum. Buradan da süremizi başlatalım. Şimdi ilk başta tabii ki az solist olan şey patates. Allah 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 Allah. Ben menü başına bir tane patates. Normalde o kadar patates yok. Ben bir tane patates yapacağım. Patatesin yüzey alanı ne kadar daha fazla olursa, yani tırtığı, e, o kadar daha lezzetli oluyor ya. Dolayısıyla bu tırtığı arttırmam lazım. Onun için şimdi önce patateslerimi şöyle bir soyuyorum. Şimdi şöyle şöyle bunları bir keseceğim. Bu böyle bir milyoncularda falan satılıyor. Şimdi şu ya şöyle. Bunu bir daha böyle kesiyoruz. Şimdi burada mühim olan bunların bir parça üstündeki nişastası gitsin diye hemen suya koyuyorum. Suya da birazcık buz ekleyeceğim. Şöyle bir buz ekliyorum. Kalan iki patatesi de yapacağım. Bir beş dakika falan patates bu suyun içinde mümkünse beklesin. Sizin on dakika vaktiniz varsa on dakika. Ve böyle e, buzun aslında onun o çıtırtısını arttırmak için nişastayı böyle bir nevi dondurduğunda elinle bile hissedebiliyorsun. Şimdi asıl bu bize hani püreymiş hissini veren aslında dışındaki o patatesin güzel kaplaması. Orada da ne var dersek.
Şimdi burada e, bir hatta bir buçuk tatlı kaşığı. Biraz bu soğan e, kuruyunca böyle topaklaşıyor, o yüzden muhakkak bir şeyden geçiriyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kuru sarımsak, bir tatlı kaşığı tatlı toz, bir tatlı kaşığı da acı toz koyuyorum. Bunlarda çok o kadar topaklanma yok ama hatta bir tık daha fazla koydum. Ee, Tunç acı sever.
Bayılırım.
Evet, aynen. İki çorba kaşığı da tepeleme e, un var. Şimdi tatlı kaşığı elimdeydi. İki tatlı kaşığı bir çorba kaşığı ediyor ama tepeleme değil. Dördüncüsünü silme gibi koyuyorum. Şöyle bir karışım. Bir parça azıcık da çok fazla değil tuz. Sonra buna şöyle yarım bardak kadar su ekliyorum.
Herhangi bir yerde de patates yediğinde bir şeye buluyorlar ya, bir baharat karışımına.
Bu ondan farklı, bu unlu çünkü. Patates harçları da hazır satılıyor ama bu onlardan değil. Bu unlu ve sulu böyle bir nevi aslında tempura gibi dışında böyle bir katman yapıyor. Bu onu sağlayacak. Böyle sarımsak tozu ve şey çok fark ettiriyor. Şunu düşünebiliriz ama ben sarımsak tozu yok bende falan. Belki soğanın suyunu sıkıp soğan suyuyla bu yapılabilir mi? Ve daha da gurme bir hale getirebilir mi? Bence denememiz gereken hoş bir şey olabilir. Şimdi ocağımın altını açtım. Her zaman meydan okumalarda diyorsun Refika bir litre yağ koydun. O litrenin zaten fiyatı da on iki lira. Onu da hesaba katman lazım. Bu bizim iki kere kullandığımız, bu üçüncü kullanımda olan yağ. Yağ tek sefer kullanmadığımızı hatırlatarak süzüyoruz. Şimdi böyle bir iki tane siyah noktacık kalıyor ama o kadar olur. Bir yağ beş altı sefer yakmazsanız kullanılabilir. Aklınızda olsun. Dolayısıyla bu burada şimdi yağım yavaş yavaş kızacak. Karışım da tamam. Şimdi patateslerin suyunu almamız lazım ki bu bulamaça güzelce batırabilelim. Bir tane beyaz peçetem var. Şöyle koyuyorum. Allah. Galiba tek seferde koyamayacağız mı içine? Hiç suyunun kalmaması bayağı önemli. Zamanla yarıştığım için şöyle bir parça da peçeteden de yardım alacağım. Ve yağın ısınmasına vakit var. Karışımın içine atıyorum. Şöyle yavaş yavaş kızartıyorum. Şöyle bir koyduktan sonra yapışmasın diye şöyle bir karıştırıyorum. Yavaş yavaş olmaya başladılar. yirmi dört dakikamız oldu. Patatesimiz yavaş yavaş pişiyor. İlkinde ben böyle elimle karıştırmadığım için mükemmel şekilde etrafı tam olmadı galiba. O yüzden ilk turu çıkardıktan sonra ikincisi için böyle güzelce aklınızda olsun. Elinizle böyle böyle çevirerek bütün sosu Bütün sosun geçtiğine aynı böyle salatadaki gibi emin olun. Şimdi bunu bu haldeyken direkt tencereye koyacağım. İlk tur bir çıksın. Artık hamburgerimizi yapmaya geçebiliriz. Burada mühim olan aslında e, tabii ki o şeyin güzel eti. Onu tabii onlar kendileri yapıyorlar ama biz bizim e, bakkaldan e, fümelenmiş böyle roast beef, fümelenmiş et. Roast beef gibi dışı karabiber falan değil. Şeyinkine en yakını bu. Tadı inanılmaz lezzetli. Bir parça domates, mayonez, ketçap, hardal, soğan ve turşuya ihtiyacım var. Burada ekmek de önemli. Ekmek tabii hani sıfırdan şu an yapmak o kadar kolay olmayabilir. O yüzden ekmekleri bir parça aslında e, hep böyle McDonald's'da falan da vardır ya, hafif yanar üstü. O yanması için tavaya koyuyorum. Tavanın da çok fazla yanmasına altını bir tık kıstım. Şimdi e, ekmekleri birazcık koydum. Etleri de bunlar böyle tabii şeyde oluyor. Tane tane ayırıp aralarına koyuyorum. Bunun hafif yağı o ete geçince çok başka oluyor. Şimdi her birinin içerisinde ellişer gram var. Ama onlar daha ince kestikleri için daha dolu dolu görünüyor. O yüzden biz elli değil daha böyle altmış altmış beş gram gibi kullanacağız. Ve aslında bu meydan okumada en pahalı tutan şey de bu etler oldu.
Onlardan daha ucuza geldi mi?
Yine de geliyor ama işte birazdan göreceksiniz o kadar aşırı da ucuza gelmiyor. Yani bir tavukta yaşanan mucize bunda yaşanmıyor. Bu ortasındaki yağlar şimdi eriyecek. Acayip lezzet verecek. Şimdi bu etleri şöyle bir çeviriyorum. Çok aşırı da yanmasınlar istiyorum. Bu etlerin üstünde olan yeri, yani etlerin eridiği ve yağlı olan yeri de ekmekle şöyle çevirerek o lezzet ekmeğe geçsin istiyorum. Şimdi böyle tatlı tatlı pişiyor. Bir patatesime bakayım. İlk tur patates oldu sanki ha?
Bayağı oldu ya.
Aynen. Şöyle alıyorum. Ama bir tık bu sefer çok kalabalık diye. Yani tek tek denediğimizde şeydi. Suratımdan da benim anlaşılır bir böyle bu daha güzel oluyordu falan gibi bir halim var. İkinci turda onu daha güzel yapacağım. Belki de iyi oldu. Ee, ki o farkı görebilelim. Patatesi altında peçete var. Ee, böyle dağınık koymak lazım ya da bir tele çıkarmak lazım. Üst üste olursa birbirinin ısısıyla patates yumuşuyor. Şöyle aldım. Şimdi bu kalanları koyuyorum. Şu son kalan sos gelmemesi lazım. O yüzden şöyle ayırarak yerleştiriyorum. Sadece bir tur Tekrar şöyle karıştırıyorum ki birbirine yapışmasın. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Bir beş dakikaya da artık o da olur. Şimdi istediğim ideal böyle hafif böyle bir yanıklık olsun istiyorum. Tavalarımın artık altını kapattım. Etler hafif böyle ılındı, ısındı. Lezzetleri daha da ortaya çıktı aslında. Artık her şeyi bir araya getirebilirim. Bir ara katta marulum var. Burada dört, beş, dört parça bir marul. Herhalde üçüne yetecek. Bunu böyle bir ince ince kıyıyorum. Şöyle bir de ortadan kestim. Soğan ve domateslerimi de kesiyorum. Bence burada kırmızı soğan kullanılması gerçekten fark ediyor. Bu kadar büyük değil kırmızı soğan ama biz yapmışken birazcık daha büyük kullanabiliriz. Birer dilim de kırmızı soğanım var. Turşu da aslında üçüne bir tane kornişon yeter. Burada Alman usulü hani hafif tatlı turşudan kullanıyorlar. Bizim klasikten de kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz, orijinaline yakın olması gerektiği için ben bu orijinalini kullandım. Tatlı aldık bir parça. Şimdi artık her şeyim hazır. Bu da gidebilir. Şimdi en altı şöyle bir parça hardal, bir parça da azıcık da ketçap koyuyorum. Bir parça şeyini, şöyle soğanını buraya yerleştiriyorum. Böyle sulu, o lezzetli eti, turşuyu buraya o zaman domatesi ekliyorum. Sonra kapağını da biraz mayonezi böyle koyuyorum. Marulunu ekliyorum. Sonra azıcık daha mayonez ekleyebilirim. Sonra bunu böyle kapattık mı? Küçük Arby's'imiz hazır. Patates hazır ama ikinci tur patateslerden daha mutluyum. Onu onların yanına koyacağım. Diğer üçünü de böyle yapacağım. Saat kaç? otuz altı dakika oldu valla. Ama elli altmış diyordu. Kalan dört dakikada diğer hepsini halletmeyi planlıyorum. kırk üç dakikada oldu. Patateslerimin ikinci turu da pişti. Bunları da alıp artık e, afiyetle yiyebiliriz. Bunlar bir tık daha düzgün oldular. Hemen şunu alayım.
Zamanda sen kazandın o zaman.
Valla meydan okumada her zamanda ben kazandım. Tadına bakacaksınız. Maliyette de şöyle yağı falan her şey dahil elli iki lira ediyor. Yağı çıkarırsak veya işte beşte bir kullanma gibi alırsak, yani otuz lirası gibi düşünebilirsiniz de otuz lirası et. Patatesimiz de üç porsiyondan fazla ama bizim de kolamız veya sodamız yok. Oradan öyle ortaya bir güzellik yaparız diye düşünüyorum. Patatesimizi tuzluyorum şu an.
İlk yapmada şey yapmadım. Elle güzelce karıştırmak. Bol patates yaptığınızda elle güzelce karıştırmak mühim. Mesela hemen bununla bunun arasında şu parçacık farklarının sebebi elle karışması veya karışmaması. Bu challenge'ı da Yağız'la beraber yaptık. O yüzden buna Yağız'la beraber yemek istiyorum. Yağız şu an Cordon Bleu'de bu sene üçüncü sınıfa gidecek. Ee, içine ne koyduğunuzu falan filan biliyoruz. Bu avantajı var. Ama ikinci tarafından gerçekten bu efora fiyat, efor şeyi epeyce yakın çıktı. Ya bence o bakımdan fiyat bizde bir tık daha iyi olmuş olsa bile kazandık mı emin değilim. Şimdi lezzete bakacağız. Hocam sağ ol. Çok teşekkürler. Şimdi şöyle. Bunların bir de bu kapları bana çok komik geliyor. Sanki daha evvelden kullanılmış gibi, hani böyle herkesi sarıyorlarmış gibi. Değil tabii ki öyle de. Öyle bir hissi var ya. Şöyle.
Yağız'cığım o.
Şimdi bu bizim Arby's. Bu Arby's Arby's.
Biraz
Bizimki daha büyük. Kocaman gözüküyor.
Benimki biraz daha göz doyuruyor olabilir. Tadına birlikte bakacağız sizle. Tunç'a kesmezsek bütün hamburgeri bitirir mi sanki ha?
Bence bitirir.
Hop.
kim bitirir? Ben mi bitiririm?
Sen bununla bir tanesiyle doyuyor musun?
Bununla mı doymuyorum aslında, ikili söylüyorum ben.
Evet.
Standart Arby's burger. Asıl bizimkini merak ediyorum.
Refika gömdü.
Yağıza yok.
Al bakalım.
Şunu koyayım.
Hı. Bence ekmekleri bir tık daha lezzetli bunların.
Aa. Ekmekleri biraz daha şekerli gibi.
Hı.
Bizim ekmekler daha nötr kalmış ama onların etinin lezzeti daha kötü. Yani bizde daha böyle et et.
Yaptıktan sonra hamburgeri sarmamız lazım. Hafif o ısısıyla böyle hamamda gibi nemleniyor ekmek ve daha yumuşuyor.
Hmm.
Bu arada lezzette bizimki diyorum.
Ha, bizimki de et yediğini anlıyorsun.
Yani her evet, bir de her katmanın tadı ayrı ayrı geliyor ağzına. Onda biraz daha karışıyor lezzet.
Ha, so.
Peki patates?
Aç. <laughs> Turşu verdik, turşu.
Mutsuzum. O da olur ama patates bekliyorum.
Al aç bakalım.
Soğuk.
Valla ikisi de artık soğumuş olabilir.
İkincisi daha yağlı.
Yapma ya.
Birincisi biraz daha şeydi. Hangisi hangisiydi?
Sen hangisini beğendin?
Ya şöyle, ikincisi daha Bu daha şey geldi, yağlı geldi ağzıma. Birincisi biraz daha tok etliydi.
Birincisi Arby's'di.
Bunlar biz kazandı o zaman.
Yapamadık. Vallahi mı? Biz bunu dün yaptığımızda bayağı Arby's'in şeyini tokatlamıştık.
Ya,
Ama galiba hani üç kişi bol olsun, bol patates. Orada birazcık pişirmede bozduk şeyini.
ya bir de şey, bizimkinde biraz daha az baharat geliyor ağza. Biraz eksik mi kalmış?
O nasıl oldu anlamadım vallahi. Halbuki arttırdık da.
Belki sen patatesi fazla yapınca.
O zaman aşağıya koyduğumuz tarifte birazcık baharatını arttırmış, mükemmelleştirmiş halini koyacağız. Olur mu?
O zaman.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar dileriz. Bu, bu şeyde kazandık ve kaybettik gibi oldu. Allah herkes kaçtı. Herkes kimse kaybedenin yanında olmuyor. Ne yaparsınız? Bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse Refika şunu da yap dediğiniz bir şeyler varsa videoyu beğenip ne yapmamızı isterseniz lütfen aşağıya yazın. Abone olmak için şuraya. Bir de eğer tavuklu bir şeyler isterseniz de K F C meydan okuması için de buraya basabilirsiniz. Görüşürüz.